Merhaba çocuklar. Ada'nın maceraları kaldığı yerden devam ediyor. Bir önceki dersimizde kahramanımız Ada arkadaşı Efe'nin evine gitmişti. Bakalım Ada bugün neler yaşayacak? Haydi başlayalım. Ada ve Efe, Efe'nin odasında oynarken Ada birden ağlamaya başlamış.
Ne oldu Ada? Niye ağlıyorsun?
Kolumu dolaba çarptım. Canım çok acıdı.
Geçmiş olsun arkadaşım. Haydi ağlama. Gel biraz dışarıya çıkalım.
Ada ve Efe bisikletleriyle mahallede şarkı söyleye söyleye gezintiye çıkmışlar. Efe birden şaşkınlıkla ve sevinçle bağırmış.
Aa! Ada! Ada! Ada bak ne kadar güzel bir okul. Hem de kocaman.
Ada ve Efe bir süre okulun bahçesinde oynayan çocukları ve öğretmenleri izlediler. Sonra da gördüklerini annelerine anlatmak için koşarak evlerine dağıldılar. Ada eve girdiğinde minik kardeşi diye ağlıyor, annesi ise onu
E, e, e.
diye uyutmaya çalışıyordu. Annesi minik kardeşini uyutup yatırdıktan sonra Ada heyecanla Efe ile birlikte gördüklerini bir bir anlatmaya başladı.
Anneciğim, Efe ile dolaşırken kocaman rengarenk bir okul gördük. Bahçede çocuklar beden eğitimi dersi yapıyorlardı. Ben de o okula gitmek istiyorum. Lütfen, lütfen.
Ada'nın annesi bu duruma hem çok şaşırdı hem de çok sevindi.
Aa, neler duyuyorum. Sen okula mı gitmek istiyorsun? O zaman haydi gel mutfağa gidelim. Bir güzel yemeğimizi yiyip büyüyelim.
Diyerek Ada'yı mutfağa götürdü. Evet çocuklar, Ada annesiyle birlikte mutfağa gitti ve bugünkü hikayemiz şimdilik burada sonlandı. Bakalım bir sonraki videomuzda hikayemizin devamında neler olacak? Dersimizi bitirmeden önce ben size bir iki tane soru sormak istiyorum. Bakalım kimler hatırlayacak? Ada elini çarpınca nasıl ağlamıştı?
Evet.
<laughs>
Efe okulu görünce nasıl bağırmıştı? Evet.
Aa!
Anne bebeği nasıl uyutuyordu? Evet.
E, E, E.
Aferin, harikasınız. Tüm doğru cevapları duyar gibi oldum. Bugünkü videomuz burada bitti. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.